İkinci bir şansa hoş geldiniz. Bugün 3K Saç Atölyesi'nden ben Mücahit Damar, ben Fatih Damar. Beraber bugün çok güzel bir program başlangıcı yaptık. Dış sesimizle birlikte, konuklarımızla birlikte o kadar keyifli bir gün ve aynı zamanda bir program olacak ki aşırı mutluyum, aşırı heyecanlıyım. Neler çıkacak? Karelerimiz, video içerisinde komikli anlarımız vesaire. Neler olacağını inan ben de bilmiyorum. Çok güzel bir bölüm olacağına eminim ve bundan sonraki sürecimizde de çok güzel bölümler çıkacağından da eminim. İnşallah insanların duygusuna dokunabilmek bizim temel gayemiz. Benim inancım bu şekilde. Yaşadığı bütün hayal kırıklıklarını telafi edebilmek. Bunlar için temel anlamda bir projeye imza atmış bulunmaktayız. Bugünkü konuklarımız Zehra Hanım var, Aleyna Hanım var. O kadar güzel insanlar. Hazırsanız onların bir hikayelerini dinleyelim. Hoş geldiniz dedik. Hoş bulduk.
Merhaba, ben Zehra. Yaklaşık 7-8 ay önce bir kuaförde saçlarımı ombre yaptırmak istedim. İstemiş olduğum renkle bana göstermiş olduğu ya da yapmış olduğu renk asla birbirine tutmadı. Yaklaşık 2-3 ay sonra saçlarımın rengi tamamen aktı ve hiç istemediğim bir renk oldu. Bir kuaföre gittiğimde, arkadaşlar ben heyecandan konuşamıyorum şu an. Bu kadar. <laughs> Abi sen gel şuraya otur, ben sana bakmak istiyorum. <laughs> Ben heyecanlandım da birazcık. İstediğim saç rengi olmayınca tekrardan benim saçımı boyamış olan kuaföre gittiğimde ne yapmıştı adam saçıma?
Evet.
<laughs> Yaptı ama ne yaptığını unuttum. Tekrar boyar diye düşünmüştüm ama kesinlikle boyamadı. Daha kötü bir hale getirdi saçlarımı. Buradan sonrasına nasıl gireceğim? Efendim?
Müracaatı nasıl yaptın?
Nerenin müracaatını? Buraya mı?
Evet, buraya.
Sonra nasıl gireceğim? Evet ama hayır. Normalde Instagram <laughs> adresiyle göre. Aslında buraya ilk geldiğimde kesinlikle saçlarımın değişebileceğine inanmıyordum. Kafayı komple kesin hatırlıyorum. <laughs> Bunu dedim ama hatırlıyor musun? <laughs> Ben yaşamak istemiyorum işte. <laughs> YouTube projesini gördüm, başvuru yaptım. Bakalım Allah'tan ne olacak işte.
Aynen.
<laughs> Kalkayım artık, yeter. Gel buraya gel, dedikodu yaptı orada yat.
Merhabalar, ben Aleyna. Ombre yaptırmak üzere Beşiktaş'ta bir kuaför önerisi aldım. Beşiktaş'ta bir kuaför önerisi aldım. Ya ben Beşiktaş'ta bir kuaföre gittim. Aslında saçlarıma ombre işlemi değil de kuaförden çıktıktan sonra sanki dibim gelmiş de saçlarım boyanacakmış gibi hissettirdiler. Mağdur oldum dedim. Tamam, başka ne diyebilirim işte, onu düşünüyorum.
Aleyna Hanım, gerçekten değişeceğinize inanıyor musunuz?
Yani saçımda çok farklı bir değişim beklemiyorum aslında ama yapılan yanlış işlemlerin düzeltileceğine inanıyorum. Sonucu aslında ben de bilmiyorum. Ne olacağı hakkında benim de bir fikrim yok.
O zaman sorumuza geçelim mi?
Hadi hep birlikte sonuca geçelim. Oldu mu?
Tamam.
Çok beklettim sizi.
Evet, şimdi Zehra Hanım'ın derdini dinliyoruz. Saçlarınızdaki şikayetiniz neler?
Her yeri.
Her yeri. <laughs>
Boyanın başlamış olduğu yerden komple kestirmeyi düşünüyordum. Ama bunu kestirmeden de değişebileceğine inanıyorum. Şu an inanıyorum.
Şu an inanıyorsun artık.
Şu an inanıyorum. <laughs> Daha farklı bir yere gitsem inanmayacaktım.
Tamam. Şimdi sen bana normal saç şikayetinle alakalı sarılarınla çok ciddi bir yıpranmalar vesaire olduğu için artık kesim kurtulayım bu sorulardan dedin.
Evet.
Geçmiş kuaför hatalarından dolayı işte doğru bir iletişim kuramadığımız için bu tarz bir sorunla karşılaştık. Şimdi senin saçlarını ben kesmeden güzel bir şekilde sağlıklı bir görüntüye ulaştırmak istiyorum.
Evet.
Daha sonrasında da güzel bir kesimle hareketli, enerjini yükseltebilecek, saçlarına güzel bir boyamayla başlayalım. Finali beraber görelim. O zaman diğer Konuğumuza geçelim istersen dış ses. Olur mu? Saçlarının şikayetini ve hikayeni az çok böyle bir şeyler dinledik. Fatih abiyle beraber yorumladık.
Evet.
Böyle birkaç böyle neler yapabiliriz. Sabahtan beri kafa kırdık. Böyle mevcut sarıyı tekrar ekstra bir sarı yapmak biliyorsun çok fazla zor. Fatih Bey ne düşünüyorsun burada? Nasıl bir şey yapabiliriz?
Buradaki temel prensibimiz özellikle Aleyna'nın şikayetçi olduğu yerlere değinmek gerekir. Çünkü o görmek istediğini bizim ona yansıtmamız gerekiyor. Burada özellikle zaten vücut ısısına yakın olduğu için dip kısımları çok açılmış. Uçlarında turuncuklarımız mevcut. Aleyna'nın dediği gibi. Bunları yok edeceğiz.
Hı hı.
Ardından diplerini biraz yumuşatacağız. Akabinde de geçişlerimizi verip işimizi sonlandırmayı düşünüyoruz.
Süper, harika.
Biraz da kesim.
Bence yani mantıklı olan bu.
Yani ben de bunu mantıklı görüyorum.
Çok yormamak lazım. Çok düşük volümlerle saçı açmak gerekiyor. Burada bakımlardan destek alacağız.
Süper, harika.
Finali aynen öyle.
Bakım da yapacağız.
Bakımlarla destek alacağız.
Zehra Hanım'a da bakım yapacağız, değil mi? Herkese bakım yapacağız, kesim yapacağız, güzel bir renklendirme yapacağız. Sarışınlığını tekrar ortaya çıkartalım. Hatta bak ben gördüğüm kadarıyla sen şu sarıyı beğeniyorsun.
Evet.
Şuradaki sarıyı beğenmiyorsun.
Şu sarıyı istiyorum.
Ha, bunu olabildiğince, şimdi birebir aynısını yapmasak da yaptırmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince toparlamaya çalışacağız, tamam mı? O zaman finali verebiliriz, çalışmalara başlayabiliriz. Çalışmalarda sen de çekersin, olur mu? Sen de çekersin, olur mu?
Olur.
Olur, tamam. Hadi çalışmalara geçelim o zaman.
Hadi geçelim.
Hangi beyazı kapatabileceksin ki? Her yerde var.
Her bir beyazda bir hikaye mi var yoksa?
<sighs> Evet. Her beyazda bir hikaye var.
Gözüne su mu döktün?
Ha, yüzümü yıkadım.
Yok cidden akıyor. Gözünden akıyor da su mu döktü dedim.
Saçım değişiyor ya, bir duygulandım yani. Artık yeni kullanacağım ya.
Üzülme. O sarışınlık benim hakkımda.
Eskisi gidiyor diye bir üzüldüm. Üzüldüm, üzüldüm. Ama sadece şu anlık.
Kötü olsa da.
<laughs> Kötü olsa da üzüldüm. Sen alışmış olduğu bir şeyi bırakamıyor. Ne kadar da kötü olursa olsun, saçlarım da olsa. Hayat dersleri vol 1. <laughs> Sadece kuaför değil burası. Sen öyle demiştin. Şimdi bir de şöyle bir sıkıntı oluyor. Sen daha iyi bilirsin. Saçlar yeni boyandığı zaman duş alırken veya
Hı.
Hı?
saçı yıkarken böyle bir sertleşiyor ya.
Neymiş?
Evet.
Onu böyle açamıyorsun. Şimdi yine aynı sıkıntı olacak mı?
Aa. Sonucunu gördüğünde sonucun aslında o matlık vesaire bunların hepsi ortadan kalkıp yerini daha parlak, canlı güzel bir renge bırakıyor. Panten'deki manken olabilirsin.
Hatta beni şeye benzettiler ya. Neydi o kadının adı? Hemen söylüyorum.
Beşiktaş'ta mı oynuyor?
<laughs> Canım ben Galatasaray oyuncusuyum şu an.
Ha o zaman tamam, özür dilerim. Biz Beşiktaş'ı çok duyduk da.
Ya ben Beşiktaş'ta bir kuaföre gittim.
<laughs> Van'dan Ara mı?
Beyaz.
Bandan var ama.
Tabii tabii.
Şaka yapıyorum.
Kızım sen gittin de geldin de ona mı benzedin yavrum?
Evet.
Ama onun yüzü daha toplu. Yani sivri değil ki onun yüzü.
Yok yok aynı yüz.
Van da Mücahit'in kankası.
Teşekkür etme bence. <laughs>
Bence güzel. <laughs> Karakteri benzemesin ama güzellik olarak güzel bir kadın.
Her yere estetik, neresi güzel ya? Icardi daha iyilerine layık.
Hanım normal işinde gücünde bir hanımefendi. Şimdi biz buraya yoğun bir sarı yaparsak bunun bakımları var, derdi var, tasası var. Hani ilgilenmesi gerekiyor.
Son iki folyo arkadaşlar.
O kadar da ilgilenmesi gerektiği bir zaman dilimine sahip değil.
Başka istemiyorum.
Doğru muyum?
Doğru.
Bu yüzden de onun yerine daha konfor alanını yüksek bir renk Uzun süreli kullanabilirdi. Şimdi biz bunun ilk aşamasını gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki aşamasında da birkaç ışıltılarla şekillendireceğiz. Güzelliğine mini bir güzellik katacağız. Zaten çok güzel.
Hı.
Bu ses burada çok şeyler kaçırıyorsunuz bu ses.
Ben sigaram
Çok şey kaçırıyorsunuz.
Bu işlerini bir solukla. Bir suluk alayım.
Yılmaz, siz burada çok şey kaçırıyorsunuz çünkü saç yanıyor diyor.
Heh. Tamam.
Şaka anlamında söyledim, yanlış anlama. Yılmaz dedi siz burada çok şey kaçırıyorsunuz, buraya gelin diyor kameraya.
Hı.
Saç yanıyor şu an.
Ben dedim evet çok şey kaçırıyorsunuz, saç yanıyor dedim, çabuk olun.
Saç son yolculuğuna uğurluyoruz.
<laughs>
Gel bu anı kaydet falan.
Benim saçıma da Aleyna'ya yapılan işlemin aynısı olmuş olsa 5 dakika buradan çıkamaz söyleyeyim.
Evet, öne doğru tamam bırak.
Senin için herhalde vlog çekerdik. <laughs> Yani YouTube videosu değil de.
Zehra Hanım, sizce şu an doğal mı görünüyorsunuz?
Yerde sarışınlar servisi yapar. Orada da bana laf. Saçımın olabilecek en doğal hali bence şu. Sen de gel. Saçım kesiliyor.
Kim, ben mi geleyim?
Yok dış ses sen değil. <laughs> Sen değil dış ses. İç ses gelsin. <laughs> İç sesim gel. <laughs> Beşiktaş şu an çağrılıyor. <laughs> Gel hadi.
Kimse yok mu ya? Beni niye burada bıraktılar?
Beşiktaş'a gittiler. <laughs>
Otobüs geliyor şimdi, Beşiktaş'a gidiyoruz.
Beşiktaş'a gittiler. <laughs> Evet. Boyanın olduğu kısımlar dediğin gibi ışıltı diyeyim, parıltı diyeyim senin teriminle.
Heh.
Evet. Aktıkça neye dönecek?
Daha tatlı bir renge. Hep tatlı tatlı diyorsun, nasıl bir tatlı renktir diyorsun.
Burası bir tatlı renk, ben göremiyorum. <laughs>
Saçların dokusuna bir baksana. Dokusu nasıl?
Yumuşacık, sanki hiç boya yokmuş gibi.
Son olarak ne sonuna geldik? Sarımızı tamamen yok et, kes diye geldik. Ben sarını burada tutarak sağlıklı bir görüntüye ulaştırdım. Sonra da
Aleyna, yarışmanın kazananı sensin. <laughs>
bundan sonra
Hayır, şaka yapıyorum. Saçlarım gerçekten çok kötü değil ya.
o koyu bir...
Saçım gayet güzel. Ben sadece istediğim rengi tutturamadım diye üzüldüm.
Nasıl bir renk istiyorsun sen normal şartlar altında?
Siyah beyaz Beşiktaş. <laughs> Yumuşacık oldu saçlarım. Kuruyunca da evet şuraları anladım.
En az ortalama kaç ton var?
Evet.
Bir 3 ton falan, 3-4 ton hatta var.
Evet.
Daha açık bir yansıma kazandırdık. Böylelikle daha doğal böyle güneşte açılmış bir görüntü oldu.
Hı.
Sen öyle finalleyeceğiz.
Ama bayramlık elbise.
Sonra bize bayramlık elbiseni giyeceğim. Sonra final bir videosunu çekeceğiz.
Tamam.
Bir ses nasıl oldu sence? Şimdi hep sen soruyorsun.
Bence gayet yakıştı yüzüne. Yüz rengini açtı ve daha doğal bir görüntü ve gerçekten yüzün o sempatikliğini ortaya çıkardı.
Harika.
Teşekkürler ses.
Teşekkür ederiz güzel yorumun için.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi ben bu kadar güzel yorum yapamadım. Takdir ediyorum.
Evet, bugün her iki konuğumuzu da ağırladık. Her ikisini de mutlu etmeye çalıştık elimizden geldiğince. Gerek eski yaşadığı sorunları çözmeye çalıştık. Bir çeşit kuaförlerle tekrar barıştırma hikayesi gibi bir şey oldu. Bizlere ikinci bir şans verdi. Öncelikle sizlere bugünüme enerji kattığınız için teşekkür ederim. İlk bölümümdü. Heyecanlı anlarımız da oldu. İnşallah ilerleyen bölümlerde daha da kendimizi profesyonelleştiririz. Memnun kaldınız değil mi? Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Ekibime çok teşekkür ederim. Harikasınız. Çok sağ olun. Fatih abim Şanlıurfalardan kalktı geldi. İnşallah tekrar aramızda da göreceğiz ilerleyen süreçlerde de. Ayaklarına sağlık. Hoş geldin. Evet, fragmanda da dediğimiz gibi güzellik sadece saçta değil, onu taşıyandadır.